Mutlu günler. Yağmurlu bir İstanbul sabahından hepinize sevgiler, saygılar. Ufaktan bir yağmur attırdı. Hala da ufak ufak yağıyor. Neyse ki yağmurluğumuz var. Yağmurluğun önünü açık bıraktık. Şöyle gelelim şuraya. Şurası düz, burada durabiliriz. Şöyle duralım. Motor duruyor mu? Dur canım. Gece uyuyamadım. Çok fena sıcak vardı. Yatakta terleyince kalktım. Saat 3. 2:30-3 falan. Ondan sonra bir duş aldım. Kahve yaptım. Oturdum. Sigara falan. Sonra dedim en iyisi ben böyle yavaş yavaş yola çıkayım. Erken kalkan erken yol alır demişler. Bakalım. Ara sıra şu kameranın önünde silelim. Şimdi şurada sinyalimizi yakalım. Sonra şöyle yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş motoru dik pozisyonda döndürelim. Şu yokuş çok sakat bir yokuş. O yüzden şimdi yerler ıslak. Çok fazla hızlı gitmeye gerek yok. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Dikkatli bir şekilde. Islak havalarda biraz daha dikkat ederseniz, yani motoru yatırmadan şöyle dik pozisyonda tutarsanız, lastikleriniz iyiyse hiç korkmayın. Bende Michelin City Grip 2 var. Michelin lastikleri ıslakta çok iyi. Daha önce denemiştim çünkü. Ani fren yapmayacaksınız. Motoru stabil tutacaksınız. Dik tutun. Ondan sonra da korkmayın. Aşırı hız yapmayın. Dikkatli olun. Motoru da ilk dik tuttunuz mu sıkıntı yaşamazsınız. Oo, ne güzel rüzgar çıktı. İstanbul'un acil yağmura ihtiyacı var. Su stokları tükeniyor. Sürekli uyarı geliyor çünkü. Oo, yollar bomboş. Ne güzel.
Motoru neredeyse hiç yatırmıyorum. Çok böyle milimetrik bir yatış olabilir. Burada ne var sabah sabah? Şöyle bir bakalım. Ne oldu? Taksici dörtleri yakmış. Bu taksici durmuş. Heh. Hareket ettiler. Her ne varsa orada. Artık bilmiyorum. Oh. Aralardaki rüzgar <laughs> motorun gidonunu oynatıyor. O kadar sert esiyor. Yağmur şu an durdu. Çok ufaktan bir çiseleme var. Kameranın önünü silelim. Yerler ıslak, rüzgar var. Arkamızdan gelen yok. Dörtleri yaktı amcam. Tamam. Dur sen canım. Biz geçelim. Kırmızıda bekleyeceğiz mecbur. Şöyle vuralım. Motoru 1500'de şu anda 1087 kilometrede. 1500'e geldiğinde ikinci bakımına götüreceğim. Geçen servise gittiğimde benzin akıtıyor demiştim ya. Onun da motoru aldığım yerdeki serviste hazır gelmişken yapalım dediler. Ben dedim ki 1000 kilometrede yapmaya gerek var mı? 1500'de yapalım daha iyi olur. Ondan sonra 1450 lira istedi motorun ikinci bakımını. 1450 bana çok geldi. Bilmiyorum, ben hiç yaptırmadım daha önce. Bunu soracağım birkaç yere. Ona göre karar vereceğim yaptıracağım zaman. Şimdi geçen gün takipçilerimizden biri bir servis önermişti. Çağlayan Dere'de diye. İsmi şimdi aklıma gelmiyor da o servisin. Oraya bir arayacağım, soracağım. Sonra şu Bakırköy'deki yeri bir arayacağım, soracağım. Fiyat olarak ne veriyorlar? 1420 ne yapacaksınız ki? Bir yağını değiştireceğim. Hava filtresini değiştirecekler mi? Bir hava tutup takacaktır yerine büyük ihtimalle.
Varyatör bakımını zaten yeni yaptırdık. Bagaları değiştirdik, kayışı değiştirdik. En fazla onu söküp içine bir hava tutacak. Yağ değiştirecek. Şanzıman yağını zaten o zaman değiştirmiştim rodaj bakımında. Başka ne yapacaklar ki motora? 1450 çok abi, çok. Biz parayı bu kadar kolay kazanmıyoruz. Her işin bir usulü var da. Neye göre yazıyorlar onu da anlamıyorum yani. İkinci bakımını yaptıran arkadaşlar varsa aramızda kaça yaptırdığınızı falan yorumlara yazarsanız en azından bana da fikir olmuş olur. Bunun için de şimdiden teşekkür ederim. Saat 5:42. Bu sabah da böyle olsun dedik. Motorum ve ben. Şimdi şu arayı boş bırakmışlar bize. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Motorlarınıza çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.